PlayStation Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Bir ayı daha geride bıraktık ve PlayStation'da geçen ay video serimizin ikinci bölümüne gelmiş olduk. Bakalım Mayıs ayında PlayStation dünyasında hangi gelişmeler olmuş? Mayıs ayının ilk haftasında köklü hayatta kalma korku serisi Resident Evil serisinin yeni üyesi Resident Evil Village hem playstation 4 hem de playstation 5 için çıktı. 7 Mayıs'ta oyuncularla buluşan yapımda yine 7. oyundaki ana karakterimiz Ethan Winters'ı yönettik ve Ethan'ın Chris Redfield tarafından kaçırılan kızı Rose'un peşinde korku ve aksiyon dolu bir macera yaşadık. Seri adına oldukça sürpriz sahneleri gördüğümüz Resident Evil Village bizi hem korkuttu hem de olumlu anlamda serinin gidişatı açısından şaşırtmayı başardı. Bakalım Resident Evil serisi yolculuğuna nasıl devam edecek? 11 Mayıs'a geldiğimizde macera bulmaca türündeki Call of the Sea playstation 4 ve playstation 5 için beğenimize sunuldu.
Nameless island in the middle of nowhere.
1934 yılında Güney Pasifik'teki bir adada geçen oyunda kaybolan eşinin izini süren Nora isimli bir kadın karakteri yönetiyoruz.
What did you find? Its shores speak to me in whispers that carry on the waves at night.
İlgi çekici görsel tarzı, hikayesi, farklı bulmacaları ve atmosferiyle Call of the Sea türü sevenlere hitap edebilir.
I wonder if this alluring place riddled with mechanisms.
Ayın ortalarına doğru playstation 5 adına donanım tarafından güzel bir haber geldi ve yeni nesil oyunculuğun simgelerinden biri haline gelen DualSense'in Cosmic Red ve Midnight Black isimli iki yeni rengi duyuruldu. 13 Mayıs'ta duyurusu yapılan ve oyuncular tarafından yoğun ilgiyle karşılanan yeni DualSense'ler Haziran ayı içinde ülkemizde de beğenimize sunulmuş olacak. PlayStation'ın en önemli yapımlarından biri olan ve otoritelerce 300'den fazla ödüle layık görülen The Last of Us Part 2'nin playstation 5 için performans güncellemesi 19 Mayıs'ta yayınlandı. Bu güncellemeyle oyun playstation 5 için daha iyi çözünürlük ve 60 FPS değerlerine ulaştı. Artık The Last of Us Part 2 playstation 5 üzerinde daha yüksek çözünürlük ve 60 FPS'te oynayabileceksiniz. Aksiyon, macera ve platform türünün en önemli serilerinden olan Ratchet & Clank'in yeni oyunu olacak Ratchet & Clank Ayrı Dünyaların hikaye fragmanı 25 Mayıs'ta yayınlandı. Daha önce görmediğimiz sahneleri görme fırsatı bulduğumuz yeni fragman bizi 11 Haziran'a davet ederek boyutlar arası harika bir maceranın müjdesini veriyor. Türkçe altyazı desteğiyle çıkacak oyunda Ratchet gibi bir Lombax olan yeni karakterimiz Rivet'le de oynayabileceğimizi hatırlatalım. Uzun süredir haber beklediğimiz Dying Light 2 sonunda yeni bir oynanış fragmanıyla beraber geldi ve çıkış tarihi açıklandı. 7 Aralık'ta playstation 4 ve playstation 5 için de çıkacak Dying Light 2 Stay Human, FPS türünün güzel örneklerinden biri olarak bizi yine korkunç gecelere davet ediyor. Özellikle gece oynanışıyla ve parkur öğeleriyle beğeni toplayan serinin yeni oyununu biz de merakla bekliyoruz. 27 Mayıs tarihine geldiğimizde yeni bir State of Play etkinliği yapıldı ve etkinliğin bu seferki özel ismi Horizon Forbidden West oldu. Oyundan yaklaşık 14 dakikalık oynanış görüntüleri gördüğümüz etkinlik serinin devam oyununu bize daha yakından tanıttı.
San Francisco'nun kalıntıları arasında Aloy'un dalış maskesiyle su altında keşif yapabilme, Polcaster aracıyla hızlıca tırmanabilme, Shield Wing aracıyla yükseklerden süzülebilme gibi yeteneklerini gördüğümüz yeni video oyun dünyasında heyecan yarattı. PlayStation 4 ve PlayStation 5 için yeni dövüş mekanikleriyle ilk oyundan bambaşka bir çevrede geçecek yapımda Aloy yeni tehditlerin arkasındaki sırları çözüp dünyaya düzen ve dengeyi yeniden getirmeye çalışacak. Görselliği ve oynanış yapısıyla büyük beğeni toplayan Horizon Forbidden West ile ilgili yeni gelişmeler için bizi takipte kalın. Ayın son günlerinde Ubisoft'un ünlü serisi Far Cry'in yeni oyunu olacak Far Cry 6'dan yeni bir video yayınlandı ve çıkış tarihi açıklandı.
You always said a storm was coming.
28 Mayıs'ta gösterilen oynanış görüntülerinde hem ada hem de şehir atmosferini görmüş olduk. Kadın ya da erkek karakter olarak oynayabileceğimiz oyunda tropikal cennet olarak tasvir edilen Yara bölgesinde diktatör Anton Castillo'ya karşı bir savaş vereceğiz. Bir özgürlük mücadelesini merkezine alan yapımda bol silah ve araç çeşitliliği klasik Far Cry oynanışıyla beraber bizi bekliyor. Far Cry 6 7 Ekim 2021'de PlayStation 4 ve PlayStation 5 için de beğenimize sunulmuş olacak. Böylece bir videomuz daha burada sona erdi arkadaşlar. PlayStation'da geçen ay serimizin ikinci videosunda size Mayıs ayındaki önemli gelişmeleri aktardık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve güncel haberler için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Mayıs ayı ile ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. PlayStation'da geçen ay serimizin Haziran bölümünde görüşmek üzere, hoşça kalın.